Podcast'imin bu ve bundan sonraki bölümlerinde genç profesyonellere kariyerlerinde ilerlemeleri için bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Her bir öneriyi kısa kısa bölümler halinde sizlerle buluşturmayı planlıyorum. Daha önceki bir podcast'ımda belirttiğim bazı temel yaklaşımları burada tekrarlamak istiyorum. Söyleyeceklerim bu temel yaklaşımlarla birlikte değerlendirilirse daha doğru, daha faydalı olacaktır. Öncelikle genç profesyoneller kariyerlerinin sorumluluğunun onlarda olduğunu anlamalı ve kabul etmeli. Kariyerinizin ilerlemesi ve sizin istediğiniz yönde gelişmesi için sizin ekeceğiniz tohumların, sizin yapacaklarınızın birinci derecede önemi var. Bir arkadaşım söylemişti. Ne zaman ki senin kariyerini senin şirketin senden daha fazla düşünür, senin için yeni roller bulur, senin gelişimini yakından izler, işte o zaman o şirket için gerçekten değerli olduğunu anlayabilirsin. Bu olana kadar tüm ilişkileriniz, tüm çabanız, tüm planlamanız ile kariyerinizden sizler sorumlusunuz. Diğer bir yaklaşımım da şu. Kariyerde ilerleme her zaman unvanınızın değişmesi, maaşınızın artması, imkanlarınız ve gücünüzün artması demek değildir, olmayabilir. Bence kariyerinizin gelişmesi, kendi yaptığınız kariyer planlamasında yeri ve anlamı olan ve sizin istediğiniz doğrultuda yapılan yatay ve dikey hareketlerdir. Bu hareketler her zaman büyüme yönünde olmayabilir. Yatay bazı hareketler veya ek sorumluluklar da kariyer gelişimi içinde değerlendirilebilir. Örnek olarak ben kariyerimde böyle genişlemeler de yaşadım. Mesela Türkiye'deki sorumluluğumun üzerine global bir sorumluluk aldım ama aynı zamanda yatay geçişler de yaşadım. Farklı bir konuda bir role geçtiğinizde o rolün sizin büyük resimde planladığınız kariyerinize nasıl hizmet edeceğinizi düşünmeniz bence en mantıklısıdır. Peki bu büyük resimdeki kariyer planlamanızı nasıl yapacaksınız? Bu belki ayrı bir podcast'te hak eden bir konu. Şöyle bir öneriyle başlayabilirim. Üşenmeden kağıt kalemi alıp şu soruların yanıtlarını düşünüp yazın. Siz 5 yıl içinde nerede, hangi konumda, nasıl bir işte olmak istiyorsunuz? Sonra bunun 10 yıllık, 2 yıllık ve 1 yıllık versiyonlarını da yazın. Göreceksiniz bu kısa alıştırma size büyük resminizi görme açısından fayda sağlayacak. Bir örnek vermek gerekirse pazarlama bölümünde 2-3 yıllık tecrübesi olan bir arkadaşımız diyebilir ki ben 10 yıl sonra kendi şirketimi kurmuş ve pazarlama alanında kurumlara hizmet eden bir işletme sahibi olacağım. 5 yıl sonra kendi şirketimi kurmam için gerekli tüm pazarlama tecrübesini kazanabileceğim bir rolde olacağım. 3 yıl sonra bulunduğum firmada veya başka bir firmada diğer bir firmanın pazarlama sorumluluğunu alabileceğim bir rolde olacağım. 1 yıl sonra şu anki işimden bir sonraki adıma terfi etmiş olacağım. Bu şekilde tüm resmi görmek mümkün olur.
Bu konudaki son temel yaklaşımım ise genç profesyoneller olarak içinde bulunduğunuz ve bulunacağınız organizasyonların kendine has kuralları olduğunu kabul etmek ve buna göre ilerlemektir. Size bazı olaylar, bazı davranışlar adil değil gibi gelebilir. Bazı terfileri anlamayabilirsiniz. Bunların üzerinde durmayıp kendi yolunuz üzerinde odaklanmanızı öneririm. Kattığınız değer çerçevesinde değer ve destek göreceğiniz organizasyonlar mutlaka vardır. İçinde bulunduğunuz organizasyon içinde de daha fazla değer görmenizi sağlayacak adımlar mutlaka vardır. Olayları kişisel algılamayıp gelişiminize ve büyük resminize odaklanmanızı öneririm. Önümüzdeki bölümlerde küçük püf noktaları üzerinden kısa kısa bölümlerle devam edeceğim. Görüşmek üzere.